Gündem dışı ikinci söz, Adıyaman'ın Besni ilçesinde meydana gelen dolu felaketinden zarar gören çiftçilerin ve diğer vatandaşların durumu ile ilgili söz isteyen Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere'ye aittir. Buyurun Sayın Tutdere.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, üç Mayıs akşamı Adıyaman'da özellikle Besni'de yoğun bir dolu yağışı görüldü ve şu an fotoğrafta da gösterdiğim şekilde yumurta büyüklüğünde dolu yağışı gerçekleşti. Bu tabi dolu yağışı bölgede çok ciddi zararlara sebebiyet verdi. Özellikle dolu yağışından etkilenen merkeze bağlı Palaş Köyü, Gömüşkaya Köyü başta olmak üzere Besni ilçemizde Çakırhöyük beldesi, Kurugöl, Ören, Kızılin, İzollu, Yazıbeydilli, Aktepe, Yoldüzü, Camuşçu, Hasanlı, Konuklu, Hacı Halil, Berette, Karagüveç, Ereğli, Kargalı, Kızılkaya, Kurugöl bu bölgelerde fıstık bahçeleri, badem bahçeleri, özellikle tarlaya ekili olan buğdaylar, pamuk alanları ciddi anlamda zarar gördü ve yaklaşık elli iki dekarlık alanda büyük bir mağduriyet yaşandı. Tabii çiftçilerimizi biz olaydan hemen sonra oluşturduğumuz heyetle birlikte yerlerinde ziyaret ettik. Muhtarlarımızla beraber, köylülerimizle beraber saha çalışmaları yaptık. Bu saha çalışmalarında gerçekten vahametin büyüklüğü bütün çıplaklığıyla ortaya çıktı. Besni ilçemizde biraz önce saydığım yerleşim birimlerinde ağırlıklı olarak özellikle fıstık bahçeleri bulunuyor. Fıstık ağacı çok narin bir ağaç. Bir yıl ürün verip bir yıl ürün vermeyen bir ağaç ve bu yıl ürün yılıydı. Maalesef çiftçinin ürün yılı bu yıl dolu nedeniyle bir kabusa döndü. Şu gördüğünüz fotoğraftaki fıstık ağacında görüyorsunuz, bu yo- yoğun dolu nedeniyle yaprak dahi kalmamış. Yani fıstık verecek filizler falan hiçbir şey kalmadı ve milletin, çiftçinin alın teri gerçekten büyük bir emekle yetiştirmiş olduğu ağaçların durumu dolu nedeniyle bu, bu şekilde büyük bir travma var, büyük bir mağduriyet var. Bu konuda üreticilerimiz, özellikle fıstık üreticisi zararların karşılanmasını talep ediyorlar. Çünkü, çünkü bu yıl ürün dolu nedeniyle gitti. Seneye zaten ürün vermeyecekti. Dolayısıyla iki yıl boyunca çiftçimiz, fıstık üreticimiz mağdur olacak. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Bu çiftçilerimizin yaşamış olduğu bu mağduriyetin giderilmesi için çalışmaları bir an evvel başlatmalarını bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, aynı şekilde Keysun Ovası Adıyaman'ın gerçekten en bereketli ovalarından bir tanesi.
Her çeşit ürünün yetiştiği bir yer. Burada özellikle arpa eken, buğday eken, pamuk eken üreticilerimiz de var. Burada da bir buğday tarlasını gö- görüyorsunuz. Burada buğday tarlası resmen biçer girmiş gibi yerle bir olmuş. Başaklar yerlerde ve çiftçi gerçekten kan ağlıyor. Bu buğday üreticisi, pamuk üreticisi ve buradaki badem üreticileri, meyve bahçe sahipleri de ciddi anlamda mağduriyet yaşıyorlar. O kadar şiddetli dolu yağışı oldu ki bakınız burada bir aracın arka camını patlatmış durumda. Evlerdeki güneş enerjilerinin camlarının tamamı yerle bir oldu. Büyük bir felaket, felaketin boyutları gerçekten anlatmakla bitmez. Tabii çiftçilerimiz, üreticilerimiz zaten ekonomik kriz nedeniyle çok büyük bir mağduriyet yaşıyorlardı. Mazotu borç ettiler, gübreyi borç ettiler, ilacı borç ettiler, aldılar, tarlayı sürdüler, ekinlerini ektiler, fıstıklarına baktılar. Ancak böyle bir felaketle karşılaştılar. Dolayısıyla burada, tam da burada çiftçimizin mağduriyetinin giderilmesi için devletin devreye girmesi lazım. Devletin sıcak elinin devreye girmesi lazım. Üreticilerimiz hükümetten, Tarım Bakanlığı'ndan şunu bekliyorlar. Bir an evvel bölgedeki hasar tespit çalışmalarının yapılmasını bekliyorlar. Buradaki zararın bütün boyutlarıyla araştırılıp raporlaştırmasını bekliyorlar ve akabinde de bu zararların en yakın zamanda giderilmesini bekliyorlar. Ben de Adıyaman milletvekili olarak çiftçilerimiz adına hükümete ve Tarım Bakanlığı'na şu çağrıyı yapıyorum. Bir an evvel harekete geçirilmesi lazım. Eğer erken tespitler yapılıp zararlar giderilirse bu Kesin Ovası'nda ikinci ürün ekme şansımız var. Çiftçilerimiz hiç olmazsa ikinci ürünün süresini kaçırmadan yeniden tarlalarını tohumla buluşturacak ve belki de çoluk çocuğunun nafakasını tekrar çıkarma şansını bulacaklardır. Tarsim sigortası kapsamındaki alanların da bir an evvel tespiti için de Tarım Bakanlığı'nın Tarsim yetkililerini de sahaya göndermesi ve gerekli çalışmaları yapması gerekiyor. Gördüğümüz üzücü tablodan bir tanesi de özellikle çiftçinin yoksulluğu nedeniyle büyük bir kesimi Tarsim sigortası da yapmamış. Bu da büyük bir sıkıntı. Dolayısıyla buranın bir an evvel saha tespitlerinin yapılarak, hasar tespit komisyonlarının kurularak harekete geçirilmesi ve çiftçilerimizin mağduriyetinin giderilmesini biz talep ediyoruz. Biz bu süreci sonuna kadar takip edeceğiz. Tarım Bakanlığı, Besni Kaymakamlığı sorunları çözünceye kadar, çiftçilerimizin alın terilerinin karşılığı verilinceye kadar süreci takip edeceğiz. Ben bu kürsüden bütün Besni çiftçilerimize, Adıyaman'daki, Palaş'taki çiftçilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Onların sesi olmaya devam edeceğim. Başkanım, size de teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.